Tarihler 27 Mayıs 1960. O gün Demokrat Partili Başbakan Menderes'in 14 Mayıs 1950 yılında halkın teveccühüyle iktidar olduğu fakat cuntacı askerlerin darbesiyle kara bir tarihin yazılacağı günün başlangıcı. 7 Ocak 1946'da kurulan Demokrat Parti kurulduğu yıl yapılan seçimlerde azınlıkta kalıp 4 yıl sonra yeniden yapılan seçimlerde yani 14 Mayıs 1950'de 27 yıllık tek parti dönemini sona erdirip Türkiye Cumhuriyeti'nde çok partili seçimde iktidarı kazanarak Türk siyasi tarihine adını yazdıran bir parti oldu. 1950'den 1960 yılına kadar varlığını başarıyla sürdüren Başbakan Menderes'in partisi Demokrat Parti, 27 Mayıs sabahı 37 düşük rütbeli subayın planlarıyla icra edilen ihtilalle devrilmiş ve aynı zamanda Türkiye Cumhuriyeti tarihinde gerçekleşmiş ilk askeri darbeyle karşı karşıya kalmıştır. Öldürülürken itibarları yerle bir edilen milletin adamlarının öyküsü ise işte o zaman başladı. 27 Mayıs 1960 sabahı ülke yönetimine bütünüyle el koyulurken halkın teveccühüyle seçilen ve vatanına hizmet eden Demokrat Partililer bir vatan hainiymiş gibi yargılanmak üzere Yassıada'nın yolunu tuttu. O dönemde bu darbeye dur diyecek bir gücün olmaması ve birçok acı dolu hikayenin yaşanması ise ayrıca utanç verici bir leke olarak kayıtlara geçmiştir. İşte o dönem Kayseri'de görev yapan 32 yaşındaki Hava İkmal Astsubayı Hasan Tahsin Çelik, vefatından bir ay kadar önce Muhsin Yazıcıoğlu'nun resmi danışmanlığını yapan oğlu Erol Çelik'e anlattığı hatıratında yaşadıklarını dile getirirken durumun vehameti de ortaya bir kez daha çıkmıştır.
Baba, askerlik anılarını anlatır mısın?
1949'da Eskişehir Hava Okulu'na gittim. Orada 3-4 ay sonra İzmir Güzelyalı'da Hava İkmal Okulu açıldı. Oraya gittim. Orada 1949'da mezun oldum. 50 senesinde mezun oldum. Mezun olduktan 26 Ağustos 1950'de mezun oldum ve 3 ay kursa tabi tuttular. 1950'de tayinlerimiz çıktı. Benim Eskişehir'e çıktı. Eskişehir bir arkadaşım Ankara'ya çıktı. Onunla değiştirdi. Ben Ankara'ya geldim. O Eskişehir'e gitti. Ondan sonra 56'da Hava İkmal Okulu'ndan Hava İkmal Komutanlığı'ndan Hava İkmal Komutanlığı'ndan Kayseri'ye tayin oldum. Ankara Hava İkmal Komutanlığı'na. Ankara'da, Kayseri'de 6 sene kaldım. Ben herkese boyun eğmezdim. İhtilal oldu, 60 ihtilali. Bu arada ihtilalden milletvekilleri Kayseri hapishanesine geldi. Orada bizim Şavşatlı, benim çok yakın arkadaşımın abisi milletvekili vardı. Onu ziyarete giderdim.
Kim baba o?
Neydi ismi ya?
Naip Doğan.
Hayır, değil. Naip Küçük.
Eyüp Doğan.
Eyüp Doğan. Eyüp Doğan diye bir milletvekili vardı. Onu ziyarete giderdim. Onun ihtiyaçlarını yazdığım zaman etraftan milletvekilleri yazdırırlardı bir şeyler. Yazardım. Alırdım cumartesi günü. Yazardım. Pazar günü alırdım, götürürdüm onları.
Neyle götürüyordun?
Faytonla götürürdüm. O zaman otobüs şey yok. Taksi yok. Faytonla götürürdüm. Verirdim. Bu arada Mehmet bizim İkmal Komutanı Kurmay Albay neydi ismi şimdi? Kurmay Albay Mehmet Albay ondan sonra emir vermişti. Hiç kimse
Paşa mı o mu?
Paşa değildi o zaman. O zaman kimse milletvekillerine gitmeyecek emir vermişti. Fakat ben her hafta gidiyordum. Ben de Kim bildirdiyse bildirmiş. Paşa da ben onu defterden sildim. Ne cehenneme giderse gitsin demiş. Ve böylece ama bizim paşayla bir türlü geçinemedik.
Ceza verdi mi sana?
Yok, ceza vermedi.
Ama lojman?
Lojman davasına geleceğim işte. Bu arada bana bir ceza vermedi ama bana karşı bir kin beslemeye başladı. Lojman çıktı, lojman veriliyor. Ben alayda en kıdemli başçavuşum. Ve bu arada beni bombardıman kursuna gönderdi. Benimle hiç alakası olmadı. Gittim Eskişehir'e bombardıman kursuna. Bir ay kaldım orada. Ondan sonra bir ay sonra oradaki şey albay dedi ki ya Mehmet Albay dedi, benim sınıf arkadaşım dedi. Şimdi dedi seni geri göndersin. Olmaz dedi. Onun için dedi. Ha, sen burada dedi bir ay dedi gez, masraf et, idare et vaziyet. Sana bir diploma veririz dediler. Ondan sonra öyle bir diploma aldık. Geldik. Geldikten sonra ben tabii bu arada lojmanlar taksim edilmiş. Bana lojman yok. Ondan sonra bana lojman olmayınca gelince ben yeni bir kurmay albay vardı. Ona çıktım. Dedim ki albay, burada en kıdemli benim. En kıdemli olduğum halde beni kursa gönderdiniz ve benim yerime başkasına lojman verdi. Bu dedim olmaz, ben dedim hava kuvvetlerine lojman. Onun üzerine albay dedi ki yok lütfen dedi, ben dedi hiç haberim yok bu işten dedi. Derhal halleder. Ondan sonra toplamış bütün idare yönetimi. O şey iptal edilmiş. Lojman davası. Bana yeniden lojman verdiler. Ve
Tarihler 2 Haziran 2016 günlerden Perşembe. 60 darbesinde inandığı değerlerden vazgeçmeyip tarafını seçen ve bu yüzden birçok sıkıntıyla karşı karşıya kalan 3 çocuk babası Gözükara Kahraman Astsubay Hasan Tahsin Çelik düzenlenen askeri törenle anılarıyla artık ebediyete uğurlanmıştır.
Kalk. Geri bak.
Sizlerin sevgili babası, bizim değerli silah arkadaşımız, emekli hava İkmal Başçavuş Hasan Tahsin Çelik'e karşı son vazifemizi yapmak ve tamamlamak üzere bulunduğumuz burada şu anda ben Hasan Tahsin Başçavuş Hava Kuvvetlerimize, Silahlı Kuvvetlerimize, devletimize yaptığı hizmetleri olarak kendisinin naaşına sarılı Türk bayrağını öpüyorum. Ruhu şad olsun. Başımız sağ olsun. Ruhu için el Görevimiz silahlı kuvvetler olarak muazzam kentte, emekli kentte
Benzer bir dönemde 14 Ağustos 2001 yılında kurulan AK Parti hükümeti için yapılmıştı. Adalet ve Kalkınma Partisi kurulduğu günden beri katıldığı seçimlerin tamamında birinci parti olmuş ve katıldığı 6 genel seçimin 5'inde tek başına iktidar olmuştur. Halen iktidar olan Adalet ve Kalkınma Partisi de kurulduğu ilk günden beri yıpratılmaya çalışılmış, 15 Temmuz 2016'da bir grup cuntacı asker tarafından darbe kalkışması gerçekleştirmeye çalışılmış ve halkın milli iradesi ve Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın dik duruşuyla başarısız olunmuştur. Türk tarihinde Menderes'e yapılan 2016'da Erdoğan'a yapılmak istenmiştir. Bu benzerlikse çokça konuşulmuştur. Cumhurbaşkanı Erdoğan bir mitinginde eline aldığı bir gazeteyle o dönem Menderes'e atılan iftiranın bugün de Adalet ve Kalkınma Partisi'ne yapılmak istendiğini işte bu sözlerle anlatmıştı.
3 Temmuz 1960 tarihli bir gazetenin haberi. Bakın ismini vermiyorum. Bu da benim bu noktadaki hassasiyetimdir. İstesem bu gazetenin adını da verebilirim. 27 Mayıs'ta darbe yapmışlar. Merhum Menderes'i hapse atmışlar. Onunla ilgili haberler yapıyorlar. Bakın ne diyor? Çok enteresan. Kardeşlerim, Menderes'in kasası yolsuzluk evrakı ve vesikalarla dolu diyor.
Aynen bugünkü gibi. Aynen. Haberin içinde merhum başbakanla ilgili son derece alçakça, son derece edepsizce, hayasızca iftiralar var. Darbe yapmışlar yetmemiş, merhum Menderes ve arkadaşlarını hapse atmışlar yetmemiş. İşte bu haberlerle, bu manşetlerle Menderes'in itibarını sıfırlamak istiyorlar. Sonuç, Menderes bizim için bu milletin gönlünde. Menderes bu milletin gönlünde silinmez yer edinmiş bir demokrasi kahramanı. Dikkat edin, aynı gazete bugün de aynı manşetleri atıyor. O gün Menderes'e yapılanların aynısını bugün de AK Parti hükümetine yapmak istiyorlar. O gün nasıl iftira attılarsa bugün de aynı iftiraları atıyorlar. O gün nasıl çirkin, nasıl kirli tuzaklar kurdularsa bugün de tıpatıp aynısını yapıyorlar.
Yine bir diğer benzerlik ise Büyük Birlik Partisi Genel Başkanı rahmetli Muhsin Yazıcıoğlu'na yapıldı. 2009 yılı 23 Mart ayında yapılan suikaste tarihin kara bir lekesi olarak sayfalarda yerini aldı. Şanlı tarihi nice zaferlerle dolu olan Yüce Türk milletinin kahraman ordusu, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin şehit, gazi ve yakınlarına, hatta 90 yaşındaki bir askere de dünyanın hiçbir yerinde benzeri olmayan ihtimam ve hassasiyetle göstermiş olduğu alaka için başta kahraman ordumuz Başkomutanı Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a, Genelkurmay Başkanımız Hulusi Akar'a, GATA Komutanımıza, GATA Kurmay Başkanı'na, doktorlarına ve tüm çalışanlarına Çelik ailesi olarak saygı ve minnetlerimizi arz ediyoruz.
Hemen başında isimleri milletimizin hafızasına şehit olarak yazılan Adnan Menderes, Hasan Polatkan, Fatin Rüştü Zorlu'yu bir kez daha rahmetle, şükranla yad ediyorum. Rabbim her üçünün de ruhlarını şad, mekanlarını cennet eylesin. Darbe sonrasında kurdukları düzmece mahkemelerle şu an üzerinde bulunduğumuz yeri bir zulüm ve utanç adasına çevirenleri de burada lanetle, nefretle anıyorum.